Güneydoğu Anadolu bölgesinin hep bölgenin diyorduk ya en büyüğü, bölgenin de en büyüğü değil. Artık Cengiz Bey hızımızı alamadık.
Hoş geldiniz efendim.
Türkiye'nin en büyüğünü.
Sayın Komutanım hoş geldiniz.
Ya yakışıyor şu Batman'a ya. Vallahi billahi canım Batman. Ne yapsan gidiyor bu şehre. Saygıdeğer mensupları, değerli belediye başkanlarımız, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Ee, Mavi Yeşil Batman projenin lansmanı için sizlerle beraberiz. Ee, Mavi Yeşil Batman nasıl bir projedir diye sorarsanız ben size kısaca şöyle özetleyeyim. Mavi Yeşil Batman, Batman'ın en büyük projesi değil. Mavi Yeşil Batman bölgenin de en büyük projesi değil. Mavi Yeşil Batman Türkiye'nin ikinci en büyük projesi. Kendi alanında toplam bin yedi yüz dönümlük bir alanı ihtiva edecek ve dört etap halinde uygulamaya koyacağımız Batman Çayı'nın kenarında yeşil alanları ve Batman Çayı'nın da mavilikleriyle beraber Batmanlıların da bölge halkının da yeni bir cazibe alanı, yeni bir yaşam alanını inşallah Batmanlıların hizmetine sunmuş olacağız. Bu projeyle öngördüğümüz temel amaç nedir? Sizlerle paylaşmak isterim. Pek çoğumuz ecnebi memleketlerine gitmişizdir. Ve o memleketlere gittiğimiz zaman kentlerin içerisinde devasa büyüklükte parkların olduğunu hepimiz görebildik. Genellikle her büyük kentte en az bir tane olmak üzere büyük de bir parkları vardır. Bu insanın kendi yaşamış olduğu kentleri doğayla iç içe kılmanın ve aslında çevreye duyarlılığın ve insanın da kendi özüne duyarlılığının en güzel göstergesidir.
Bizim de memleketimizde aynısının olması gerekiyor. Yani ikide bir duyuyoruz, elin gavuru yapmış, ne güzel yapmış. Hayır, elin Müslümanı değil, bizim kendi Müslümanımızın da ne güzel yaptığını gayet güzel herkese göstermemiz gerekiyor. Yapacağımız bu proje de bizim Türkiye çapındaki en örnek, en güzel, en model projelerden bir tanesi olacak inşallah. Biz bu projeyi biraz sonra size göstereceğiz. Dört etap halinde uygulamaya koyacağız. Şu anda en esaslı yapıların olduğu ve en maliyetli olan kısım birinci etaptır. Biz birinci etapın da inşallah önümüzdeki hafta itibariyle ihalesine çıkmış olacağız. Ve birinci etap bittiği zaman bundan sonraki süreçte burada bulunan herkese ve özellikle de çevre S T K'larımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza bu projenin geleceğini buradan emanet ediyorum. Bütün Batmanlılara emanet ediyorum. Batman bu projenin her bir etabını birer yıllık periyotlar halinde ihaleye koymalı ve dört beş yıllık bir süre içerisinde projenin inşallah da tamamına erdiğini görmelidir. Bu proje çerçevesinde değerli arkadaşlar her şeyi düşündük, her şeyi koyduk içerisine. Ama özellikle çok iddialı olduğu alanlardan bir tanesi on iki kilometrelik yürüyüş parkurudur. Ve ondan daha da aynı şekilde e, bisiklet parkurları. İnsanların aileleriyle beraber ya da bireysel olarak çok hoşça güzel vakit geçirebilecekleri alanları oluşturmak. Ama aynı zamanda bir de yaşam alanı oluşturabilmek. Nasıl ki restoranların, kafeteryaların olduğu ve insanların da hadi bir güzel bir yemek yiyelim dediği zaman ailesiyle beraber çayın kenarında, yeşillikler içerisinde, güzel restoranların, kafelerin içerisinde güzel vakit zaman geçirebilecekleri alanları oluşturabilmek. İnşallah bunu başardığımız zaman bu proje Batman'ın, bölgenin yüz akı bir proje olacak. Batman'ımıza ne yapsak yakışıyor. Yani şu şehre neyi yapsak çok güzel gidiyor, çok güzel yakışıyor. İsterseniz şimdi projenin neleri ihtiva ettiğiyle ilgili akışı sizlerle beraber izleyelim. Buyurun.
Batman'a girerken köprüden önceki sağ tarafta ağaçlandırma yapmış olduğumuz alanda birinci etap orası. Bizim en esaslı şekilde işte e, tesislerin de olacağı yer burası. E, önümüzdeki hafta ihale edeceğimiz kısım bu kısımdan. Buradan Bismillah deyip başlayacağız. Sonra arkasından bunun diğer, yolun diğer tarafında olan kısmı ikinci etap devreye girecek. İkinci etapta bittikten sonra bu sefer İstiklal Parkı'nın diğer tarafındaki uzantısı mahiyetindeki üçüncü etap devreye girecek ve en son olarak da dördüncü etapı devreye sokacağız. Bizim dördüncü etapın olduğu kısımda şu anda bimsçiler var. Ee, bir şey sizlerle paylaşayım. Bizim kum ocakları vardı. Batman Çayı'nın kenarlarında, Batman şehrinin yakınında. Ee, biz kum ocaklarımızı şu anda tahliyelerini yaptık. Yani yeni ruhsat alanları belirledik, ruhsatlarını da verdik. Bu dört adet kum ocağımız şu anda Batman'ın daha uzağındaki yerlerde şehrin havasına zarar vermeyecek alanlara bunları taşıyoruz. Şu anda sadece birikmiş olan rezerv kumları var. Birikmiş oldukları kumları e, şu anda satışını yapıyorlar. Onlara da süre verdik. O süre bittiği zaman kum ocakları taşınacak. Daha sonrasında bizim buradaki bimsçilerimiz. Bu bimsçilerimizi de bunları da taşıyacağız. Buradaki dar bir alanda üretim yapıyorlar. Onları daha geniş, daha ferah, daha rahat bir alanda e, inşallah da onlar faaliyetlerine devam edecekler. Dolayısıyla kentin üzerindeki hava kirliliği de hep duymuş olduğumuz işte Türkiye'nin en kirli havası Batman'da sözleri de tarihe karışacak. Türkiye'nin en temiz havalarından bir tanesi Batman'da sözlerini inşallah beraberce duyacağız.